Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bu seferlik Game Mode'da oynayacağız. Biliyorsunuz ki bu oyunu biz bir kere oynamıştık. Hani o pembe meyveler bulmuştuk ya. İşte bu o videodaki oyun arkadaşlar. Yani bugün bu deneyleri deneyeceğiz. Ben yaptım bunu. <laughs> Orada ben yaptım bu deneyleri. Bugün şimdi sizlerle bu deneyleri deneyeceğiz. Evet. Bunların hepsi TNT deneyleri arkadaşlar. Bilmiyorum yani geri kalanları bilmiyorum. Da şunu merak ediyorum ama. Şunu merak ediyorum abi. Bir dakika. Şuna bir şey yapınca bir şey oluyor mu? Lan, olmuyor. Olmuyor. Galiba bunu yanlış yapmış. O kadar. Ucuza herhalde. Geçelim arkadaşlar. Bunun uç abi, uç abi. Bir dakika ama bu deney işi olmadı. Lan bunun içinde 20 TNT koydu. Oğlum ben yanlış mı yaptım yoksa? Abi ilk deney zor çıktı. <laughs> Zor çıktı arkadaşlar. İlk deney zor çıktı. Şimdi diğer zor deneyi geçiyoruz. Yani umarım diğeri böyle değildir. Hani umarım değildir. Sanırız. Ama bizi tanırız. Bunu buraya koyalım arkadaşlar. Oy bir şey de bedrock kıramadığından eminim. Ama biz game mode'da olduğumuz için bedrock kırabiliyoruz. Bu arada sonsuz bu arada dünya. 8 chunk, 8 chunk yaptım. Ya abi bu ne oluyor oğlum? Yeter. Sudan nefret ederim ben. Tabi gerçek hayattaki sudan değil. Bu oyundaki sudan. Arkadaşlar her taraf dağılıyor şu an. Sonra dağılıyor her taraf. Ne oluyor? Ya abi. Lan. Ben böyle yapsam nasıl olur acaba? Ya. Ben ne yapacağım biliyorum. Arkadaşlar bu deney zor oldu. Hadi, hadi be aga. Hadi aga. Hadi hadi aga. Hadi aga. Hadi patla aga. Dünyanın sonuna mı gideceğiz? Bu deney zor çıktı arkadaşlar. Hemen diğer deneyimiz nerede lan? Ha. Bu deney biraz saçma olabilir çünkü bu nasıl deney biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela buradaki kollara basınca TNT Huni'ye doğru gidecek. Huni'deki TNT sonra fırlatıcı da bunları fırlatacak.
Böyle durmam. Uy, böyle durmamız gerek derken patladı babam çıktı. Lan basınç plakası yok. Basınç plakası gitmiş. Hemen basınç plakası alalım. Şuradan. Hatta kola ihtiyacımız var. Kol da olur değil mi? Zaten bunu biliyoruz arkadaşlar. Bizi uçuracağını biliyoruz. Abi kanka. Kolu çek lan. Lan niye olmuyor? Ben bunun şöyle herhalde böyle patlatmamız gerek abi. Şöyle. Uçurun, uçur beni, uçur. Uçur. Aşağı bu da Jort çıktı. Bence bu da Jort. Burada bir deney denedim. Özür dilerim Muhammed'im. Burada ikili stok deneylerimiz var. Arkadaşlar buna deyince ne oluyor acaba dersiniz. Yani ben bunda bu altında TNT var. Aga be aga aga. Aga. Lan abi. A, patlıyoruz. Arkadaşlar uçacağız. Uy, uçamadık ama. Ya abi bütün deney zor jort çıkıyor. <laughs> Yemin ederim bütün deney jort çıkıyor oğlum. Bakın bunda bir hile var aslında. Bu tek bu TNT ile patlamayacak. Altında bir tane TNT var. O da patlayacak. Mara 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 anam anam anam. Bak altında da uy, altındaki TNT daha fazla patladı. Evet, TNT bunda yukarıya çıkma ihtimali %100. Tabi bu böyle işe yaramaz. Bu aslında game mode'da olmayabilir. O yüzden yaratıcı moda geç. Ay biz zaten yaratıcıdayız. Hayatta kalmaya geçeceğiz. Hemen Golden Apple alalım. Golden Apple. Golden Apple altın elma demek arkadaşlar. Bilmeyen için söyleyeyim dedim. Büyülü altın elma <laughs> bilmiyorum ama onun ne diye. Bu arada bu oyun Türkçe. Yani Türkçe bu oyun. Elma tamam çıktı. Yangın direnci, doğa, doğa, büyülü altın elma ama. Bu arada bir şey değil, elmas set o abi aga bizde netherite set var. Bize bir şey olmaz yani. Onu söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Bizde netherite set varmış. Aga be derviş. Bombayı üstüne koyarmış. Alalım hemen şunu abi, çift. Çift alalım. Hemen. Çift. Tamam çıktı arkadaşlar. <laughs> Alalım. Bu arada arkadaşlar okuldan yeni geldik. Bugün böyle çekiyorum videoyu. Tabii gece görüşü iksiri olmasaydı benim yapacağım tek şey game moda geçmemek. <laughs> Neyse hadi başlayalım. Yaratıcı gol. Bu arada orada görünmüyor. Şey görünmüyor. Orada görünmüyor arkadaşlar bakın. Şuraya basınca tabii oyuna girdiğinizde buraya basınca Oyundan çıkma şey oluyor. Sonra yana bastığınızda komutlar çıkıyor. Komutlar. Ama oyunda komut bloğu yok. Onu şimdiden söyleyeyim dedim. Şöyle macera. Geçtik. Arazi oluşuyor şu an. Oyuna girelim arkadaşlar. Yani şu an yani full arkadaşlar, full. Yani biz de şu an ölemeyiz. Abi agam ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Onu kıralım arkadaşlar, onu kıralım. La gene iksir bastım. Lan kır kır. Kır. Abi. Anneciğim. Aga. Bir. Bu burada kırılmıyor mu? Oh, aman aman. Abi çıkalım, full set var zaten bizde. Nasıl yapacağız aga? Nasıl? Abi nasıl yapacağım ya? Oğlum böyle mi yapacağım? Toprak mı koyacağım? Bir şey diyeyim mi? Buradan çıkmıyorsa bunun bir yolu vardır. Bir dakika. E abi olmuyor. Çıkak. Arkadaşlar uçuyor. E abi olmadı hiçbir şey. E oğlum bunun uçması gerekmiyor muydu? Uçması gerekmiyor muydu arkadaşlar? Uçması gerekiyordu. Alalım. Golden Apple, Golden Apple. Bu arada TNT'miz var. Patlatabiliriz her an. Ben ne yapacağımı biliyorum oğlum. Ben ne yapacağımı biliyorum. Ay gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim be abi. Abi abi. Toma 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 muç kebap. Ön dön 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 dön. Uy, abi mahvettik etrafı. Yemin ediyorum mahvettik oğlum. Mahvoldu etraf. Facecam'li video çekmiyor diyorsunuz. Çekmiyor arkadaşlar. Karakter Steve bu arada, şimdilik söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bu son videomuz değil, yani final videomuz değil. Bu sezon finali olacak. Sezon finali videosu. Yani bu videoyu çekeceğiz, sonra sezon finali yapacağız arkadaşlar. Biliyorum üzüleceğiniz. Fazla video çekemedim. Öyle öyle gidiyor arkadaşlar. 2 günde bir video çekeceğim. Yani 2 günde 2 video da çekebilirim. Yani bilmiyorum, bugün akşam da video çekeyim. Sonra sezon finalini yaparım arkadaşlar. 30 gün bekleyeceğiz. Çünkü sezon finali 30 gün bekleniyor bildiğim kadarıyla. Yani istiyorsanız başlayalım. Evet. Şöyle bir dünyamız vardı arkadaşlar. Hatta kalma moduna girdik hemen.
Bu arada arkadaşlar bu videoda şeyler yazdığım şeyler okuyacağız. Nether kılıç. Nether Setto. Ölümsüzlük totemi de var bu arada. Ölümsüzlük totemini hemen koyalım. Arkadaşlar bir dakika, bu sandıklarımda bir yerde vardı o kitaplar. Bunda da yok. Shulker'lar da. Şunda var mı? Yok. Neredeydi? Varillerde mi? Fıçıda yok. Bunlar varil genelde. Ya nerede? Ah, burada. Arkadaşlar sonunda. Arkadaşlar bugün bu kitapları okuyacağız. Okuyacağız. O abi ben gözünü seveyim ben abla <laughs> dedik. Evet, kitabımızı koyduk ve okuyacağız. Diye okuyalım. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey var. Bu sefer kamerayı birazcık yakınlaştıracağım. Arkadaşlar kamerayı yakınlaştırdım. Şu şekilde. Hatta böyle göstereyim size. Şimdi bir dakika. <laughs> Tamam arkadaşlar okuyun. Bakın bir dakika şöyle. Arkadaşlar bakın şurada şöyle yazıyor. Koordinat 210 tam ust e Minecraft YouTuber. This is PS Muham MIS 50 like. Evet arkadaşlar bu videoya lütfen 50 like atın. Help me. I'm Opstocks Obi Spot. Diğer sayfa diğeri geçtik arkadaşlar. Sayfa 2. Şöyle. Evet. My is Dropper Muhammed, how old are you? Arkadaşlar bakın how old are you? Bu İngilizcesi yani kaç yaşındasın? How old are you? Türkçe'de kaç yaşındasın? Bakın okuyorum. How old are you yani kaç yaşındasın? 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 JK 0 0 0 0 10 1 3 2 top model top speed İngiliz ders. Şöyle hemen girelim. Tamam. Kill call. Girdik. Buraya yazdı. Kill opop bu konuda daha çok Notch ile ilgili ve Opstocks bu ve Opstocks bad. So aslında bunu evet bunu bilmiyorum. Bu arada ben yazdım. Gerçekten ben bunu bilmiyorum. Ama daha çok FDG evet. Bu diğer sayfada. Hadi. Evet geçtik. FDG'nin bir sunucuda ve Opstocks Bed'de çok Opstocks verir ve ya ben evet ben.
Bobs bu Optum ve son bölüm fragman. Fragmanı bu yarın geliyor. Bay bay. Evet. Böyleydi arkadaşlar. İsterseniz ikinci kitabımıza geçelim. Hadi. Bu arada arkadaşlar şuraya görüyorsunuz Minecraft YouTuber yazıyor. Bakın burada da Minecraft ay bölüm 1 Minecraft. Bölüm 2 Minecraft. Bölüm 3 Minecraft. İşte arkadaşlar bu size İngilizce şeyleri öğreteceğim. Bakın top speed'le top model ne biliyorum. Top speed'le top model aynı şey değil. Onlarla op aynı şey. Yani op top speed'le aynı, top modelle aynı arkadaşlar. Yani top model ile top speed ikisiyle aynı değil. Yani isterseniz kitapta bunu alabilirsiniz. Bir dakika. Hayır, hayır. Bölüm 2'yi açmışım. Tamam. Evet. Okuyun. Anlayın. Bölüm 1. Bugün top speed ve top model ne demek olduğunu anlatacağım. Op ile aynı, yani sadece op ikisi ile aynı. Ve op stocks on hot my s dropper like hit. Dakika. My am okuduk, sıra yan tarafa geçtik. It stocks my up I op dropper like hits my up Türkçe dil. Ve numarası 258 LL op. Bu da ip ve top speed'de çok notch top ay çok notch hop kop o zaman ve top model ve top speed. Evet, hadi diğer sayfaya geçelim. Evet, devam ediyoruz. Şuraya Minecraft ay bölüm 2 Minecraft yazıyor. Evet. Yıl oldu. Evet. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Ha bakın. Yıl bölüm 2. Evet, yıl oldu 2024. Minecraft YouTuber'e baya baya çok noçla. Bu upap op bibi ok dak op Bobby ya nasıl oluyor? Bir dakika, yanlış okudum. Bu up up op bir dakika. Yani DK dakikanın kısaltmış şeyi. Bir dakika. Op Bobby ya nasıl oluyor? Bir dakika arkadaşlar, birisi bizi öldürüyor. Bu galiba Galiba. İskelet. Evet. Öcünü alacağım iskeletcik. Gel buraya. İntikamını almadan hiçbir şey yapmam. Tabi iyi ki ölümsüz totemimiz yanımızda. Hadi zıplayalım zıpla. Neyse hadi uyuyalım. Uyuyayım bari. Ay, ne oluyor lan? Lan? Aa, ben galiba çok fazla uyumuşum. Biz normalde gündüzden yapacaktık. Tamam hadi. Bunu yaptık. Sıra ikinci kitapta. Okuduk mu? Hayır, burayı okumadık. Op Bobby. Ya nasıl oluyor? Web sitesi <laughs> 1545. Op Minecraft YouTuber. Oho daha oho da daha önce az şimdi çok notch hop kop ile up and ayrılacak ama 15.45 hala yok. Evet, 15.45 hala yok. Onu söyleyeyim şimdilik. 15.45 hala yok arkadaşlar. Söyleyeyim. Bölüm 3. Hemen okuyor. Bugün top op ne demek olduğunu öğreneceğiz. Evet, öğreneceğiz. Şöyle göstereyim. Bölüm. Bir dakika arkadaşlar, buraya okumuşuz. Şuradan çıkalım. Bir şey diyeceğim. Bu abi bir dakika ya. La bölüm 2. Aa, ben bunu yanlış yapmışım. <laughs> Neyse devam. Bakın. Bölüm 2. Op. Bugün top op ne demek olduğunu öğreneceğiz. Top op üzerine bir araştırma yaparsak top op aslında op stock diye geçiyor. Evet, yani bu bunun diye geçiyor. Yani İngilizce okuma opu YouTube ile bu op yo and opup log me so am asem up kill top agane Muhammed. Muhammed yazmıyor burada. Muhammed. Bu da up. Bu da up diye geçiyor. Evet, gördüğünüz gibi bu kitapçık kadar. Ve arkadaşlar videolarımı artık burada çekiyorum gördüğünüz gibi. Videolarımı burada geçiyorum.
Şu bari bir şey diyeceğim ama. Şu şeyi kapatsak güzel olur mu? Şeyi. Adı neydi lan onun? Neyse biraz fazla şey yaptık. İsterseniz birazcık yaratıcı isterseniz yeni bir dünya açalım. Onda hayatta kalma oynayalım. Yani istiyorsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, dünyayı oluşturacağız. İnşallah bir köyün yanında doğarız. Açtım. Açtım arkadaşlar. Arkadaşlar açtım. Şu an dünya açılması gerek. Arazi oluşuyor. Kaynak yükleniyor. Değil mi? Şu an kaynakları yapıyor. Yükleniyor. Hadi. Arkadaşlar. İnşallah köyde doğarım dedim. Köyde doğdum. Aa, bir dakika. Bu hangi köy diyorum? Bu. Arkadaşlar. Bu baskın yapılan köy. Bakın. Bakın. Bir sürü zombi. Burası baskın yapılan köy. Hayır ya. Abi baskın yapılan köy. Gerçekten aynı bu. Baskın yapılan köy. Arkadaşlar neden böyle bir yerde doğduk ki? Hayır hayır. Ölmen gerek. Pis zombi. Hayır hayır kaç. Sen yanacağını biliyorum. Galiba. Yani isterseniz birazcık yemek de toplayalım. Bir şey diyeyim mi? Bu terk edilen köy o kadar şey ki. Onun adı neydi? Ha, o kadar terk edilmiş ki. Oraya bu köy değil yani. Allah köy bile değil lan bura. Allah köy bile değil. Köy bile değil lan bu. Köy bile değil oğlum. Öldüm be, köy bile değil abi be. Gözü seveyim ya. Oğlum bak buraya değse şimdi. Aga. Geçemiyor. Çıkamıyor. Zorlamıyor. Ama basınç bile ama. Hemen toplayalım şunları. Aslında güzel ha.
Ben hiç konuşmuyorum. Artık bu köyden kaçmamız gerek. Bu arada bir şey değil mi? Bu atları da kurtarsak da. Ya bir yeter. Çıkalım. Gerçekten terk edilmiş köyü hiç sevmiyorum arkadaşlar. Burası bu arada benim bir dünyada, ben bir tane dünya açmıştım. Bu o aynı köy arkadaşlar. Bu aynı köyü, bu aynı dünyada aynı köy terk edilmiş. Ben onu köylü sandım. Gerçekten köylü değilmiş. Ki bunların olduğunu da bilmiyordum. Gerçekten baskın yapılan köylerden nefret ettiğimi söyleyebilirim. Galiba burası şu şekilde baskın oldu. İyi, evet. Kimlerin baskın yapıldı belli. Tabii ki de yağmacı. Evet, yağmacı. Yani %100 olarak bir baskın yapılmış olabilir. O yüzden yağmacıların yeri de çok nadir bulunur. Yani bilmiyorum. Gitsek bile, onların evini bulsak bile, intikam alsak bile gerçekten hala bizi birazcık daha köy mahvetmeye gelebilirler. Evet, bu da aynı ev arkadaşlar. Bu da aynı ev. Ya neden bu köye baskın yapıldı abi, neden? Gerçekten nefret ediyorum bu baskınlardan. Siz de nefret ediyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Sanırım kaçmamız gerek. Oy, kaç kaç. Neyse arkadaşlar, bu videonun devamı yarın, bugün akşam gelecek. Videomuz bu kadardır. Başka bu tarz videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. 24 abone olmuşuz. Teşekkür ederim. Bugün akşam da bu videoyu çekeceğiz. Minecraft'ta hayatta kalma çekeceğiz ama başka bir dünya açacağız. Gerçekten baskınlardan nefret ettiğim için bu dünyayı açtığımda çok pişmanım. Tabi özür olarak değil. Açtığımda mutluyum. Ama abi neden bu köye baskın yapıldı ki? Yani bunu sorgulamayacağım. Bunu diğer bölümde sorgulayacağım. Yani neyse. Bir tane yağmacı koyacağım. Yani bir tane yağmacı şey yapacağım. Netherite kılıçla bir bayağı büyük bir büyü basacağım. Ve bu arada yaratıcı modda. Ve onunla artık bütün şeyleri öldüreceğim. Onun gorili mi varmış, neyleri varmış öldür. Neyse arkadaşlar, gene bu video bu kadardı. Başka bu tarz videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya bir 30 like eklerim ben. Yorum yapmayı da unutmayın. Yorum. Yani umarım unutmazsınız. Hadi bay bay.